Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Demir Gıda D M R Unlu Mamuller hissesinin güncel teknik analizini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu ve benzeri videoların devamı için kanala abone olmayı ve videolara beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Şimdi Demir Gıda hissesinde arkadaşlar bir önce göstergelere bakacağız. Çünkü bu hisse biliyorsunuz on lira yirmi dört kuruştan halka arz oldu. Bir zirve gördü yirmi dört liralar, sonra düştü etti. Güncel destek ve hedeflerini indikatörlerle birlikte ele alacağız. Öncelikle şöyle bir indikatörlerle başlayalım. Momentum indikatörü ve Kaufman'a baktığımızda salı günü itibar, perşembe günü itibariyle Kaufman'da sat sinyalinin geldiğini, Momentum'da da ciddi bir zayıflama olduğunu gözlemliyoruz. Şu an için momentum henüz sata geçmediği için bu stratejiye göre tutta duruyor. Fakat diğer indikatörlerle de ele alıp daha sağlıklı bir analiz yapacağız. Şimdi bu hissede piyasadaki çakılmaya rağmen şuradaki bir düşüş oldu pazartesi bütün piyasada. Ona rağmen güçlü durmayı başardı. E, momentumda hala sata geçmiş değil, az evvel belirttiğim üzere. Peki hissede bir uyumsuzluk var mı? Göreceli güç indikatörü ne diyor? Bir ele alalım. Öncelikle R S I indikatörünün bir yükselen trendde olduğunu görüyoruz. Bu olumlu bir görüntü, hisse yukarı gitmeye meyilli. Buna karşın evet hissede kısmen olumlu tepki veriyor, bir trend oluşturmuş. Çok güçlü bir trend olmasa da bir, e, en azından piyasadaki sert düşüşe rağmen yine dirayetli durdu. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar, bir uyumsuzluk var mı? Diğer indikatörler ne diyor? Hayır, herhangi bir pozitif ya da negatif uyumsuzluk yok. Hisse burada bir yatay bir dirence bir yere takılmış. Birazdan etraflıca bakarak nereye takıldığını, ne, ne olduğunu görmeye çalışacağız. Bunun için de önce bir ortalamalara bakalım arkadaşlar. Evet, çok net görüyoruz burada hissenin takıldığı noktanın ne olduğu hemen şurada. Evet, hisse aslında iki yüz günlük ortalamanın da üzerine atmış, pozitif bölgede duruyor. Gayet güzel aslında, gitmemesi için bir engel yok. Sadece biraz güç kaybı var. Az evvel konuştuğumuz gibi. Burada biraz R S I'nin toparlanması gerekiyor. Peki ortalamalar bu şekil duruyor. Bakın iki yüz günlük şu yeşil ortalamanın üzerinde duruyor. Hatta şöyle yapayım, mumları bir gizleyeyim. Bakın şu iki yüz günlük ortalama yeşil. Altında yirmi, yüz ve elli günlük ortalamalar duruyor. Belki buradaki ortalama kesişimlerin gelmesi gerekir. Örneğin elli günlüğün iki yüz günlüğü kesmesi vesaire gerekiyor. Böyle bir golden cross falan.
Ya da elli günlük yüz, yüz günlüğü falan keserse güzel hareketler gelir elbette. Şöyle bir e, Bollinger'a bakalım. Bollinger orta çizgisinin üstünde mi? Evet, Bollinger orta çizgisinin de üzerinde gayet güzel bantta da daralma var. Buradan yukarı yönlü atak yapması mümkün görünüyor. Ichimoku bulutuyla bakalım. Bulutun üstünde mi? Nerede duruyor? Şöyle. Evet, burada derdini bulduk. Takıldığı yer neresi diyorduk. Direnç neresiymiş? Bulutmuş arkadaşlar. Bulutun üstüne atamıyor. Aslında E M A iki yüzün üstünde. Bütün ortalamaların üzerinde gayet güzel yerde, bir tek derdi bu bulutmuş. Şuradaki bulut direnci, çünkü yatay bulut arkadaşlar. Burası sırtı dümdüz. Dolayısıyla kırması zor şu an için ama kırılmaz değil. Neden değil? Çünkü bulut burada yeşili yakmış bir. İkincisi mavi Tenkan kahverengi Kijun-sen'in üzerinde, bu iki. Üçüncüsü de hisse fiyatı Kijun-sen kahve, kahverengi çizginin üzerinde. Dolayısıyla hisse şu an bu bulutu dövüyor. Buluttan çıkmaya çalışıyor. Önümüzdeki hafta zaten çok yerde yok. Şu bulutu yukarı kırmasıyla hissede çok şık hareketler görebiliyor olacağız. Evet, nedeni bulduk. Hissenin takıldığı direnç bulut üst direnci arkadaşlar. Onun dışında bir sıkıntısı yok. Ee, momentumun ilk başta baktığımız momentumdaki zayıflamanın da nedeni buymuş. Bunu dövmekle uğraşıp güç kaybetmiş. Bunlar normal şeyler. Evet, dediğim gibi hisse gayet güzel ortalamalarını birbirine kavuşturmuş. Bakın sıkıştırmış. Burada güç topluyor. Bütün ortalamaların üzerinde yirmi, elli, yüz, iki yüz bütün ortalamaların üzerinde sadece Ichimoku bulutunun üstüne atmaya çalışıyor. Onu da başardığında önümüzdeki günlerde çok daha şık hareketler görebileceğiz. Peki para akışı nasıl, ona da bir bakalım. Bakmadan geçmeyelim, o da önemli bir parametre. Evet, bu da görüyorsunuz arkadaşlar, pozitif tarafta altmış dört seviyesinde bir para akış endeksi görüyoruz. elli seviyesinin üzerinde. Şurada bir sık şey olmuş, aşırı ısınma olmuş. Onun verdiği bir soğumayı yaşıyor şu an. O da gelmiş ortalamalardan destek alıp tekrar hisseyi toparlamış görüyoruz. Para akışında da bir sıkıntı yok. Özetle önümüzdeki hafta bu hisse buluttan çıkınca yolunu bulur. Peki nereye kadar gider? Destek nedir? Hedef nedir? Şimdi rakamları konuşalım artık. Bundan sonrası biraz matematik, biraz geometri arkadaşlar. Burada şöyle söyleyeyim. Bu hissenin gördüğü bir zirve vardı. Zirve tam olarak şöyle yatay mavi çizgi.
Gördüğünüz gibi bu yirmi dört lira zirvesi ile dipteki on lira halka arz bölgesi arasında hisse ne yapıyor? Yatay takılıyor. Yani on liradan halka arz oldu on nokta iki, yirmi dördü gördü, geldi halka arz fiyatının altına bile sarktı hafif. Buradan tekrar güç aldı. Şu anda hisse yatay bir süreç içerisinde seyrediyor. Şimdi tepeden bir kırmızı çizgiyle şöyle düşen trend çizdiğimizde resim tam oturuyor arkadaşlar. Bu hisse gördüğünüz gibi ne yapıyor? Onay almaya çalışıyor. Bakın tam sıfırlayalım, bir sapma olmasın çünkü çok yakın duruyor. Evet. Çok net görüyorsunuz arkadaşlar. Kırmızı düşeni dövüyor. Bunun dışına çıkmaya çalışıyor. Güzel bir görüntü. Evet, kırmızı düşeni de kırmış bu arkadaşımız. Dolayısıyla bir şöyle yükselen var mı bakalım. Evet. Dolayısıyla bu hissede biz artık düşen değil, yükseleni konuşacağız. Yani bir diğer bir deyimle bu kırmızı düşen kırıldı, artık yerini yükselene bıraktı. Durum budur. Şimdi biz bu kırmızı yükselen trendi takip ediyor olacağız kıymetli dostlar. Bu bizi eski zirvesi olan yirmi dört liraya kadar taşıyacak trend. Tabi kırılırsa stop loss ama kırılmadığı sürece bu bizi zirveye taşır. Şimdi biraz zoom yapalım bakalım temas sağlıyor mu tam olarak. Evet. Gördüğünüz gibi kıymetli dostlar, D M R Gıda hissesinin yükselen trendi budur. Kırmızı trend. Burada bir de minör düşen var. Maj-, majör düşeni kırdı. Şurada bir minör düşen var. Şöyle bunu sıkışan bir üçgen gibi düşünebiliriz. Evet, şimdi kırmızı yükselen trend desteğimizi etiketliyoruz. Şuradaki düşen çok yakın bölgede olduğu için bunu kaldıracağım ve yatay desteklerle, yatay dirençlerle, bakın şurası kritik bir direnç. Neden? Çünkü iki kez buradan dönmüş. Bir sonraki direnç de burası.
Şöyle. Yine burada iki kez dönmüş. Hep ikili tepeler yaparak düşmüş bu hisse. Bazı talihsizlikler yaşamış. Evet, şimdi toparlayalım arkadaşlar. D M R Gıda genel olarak indikatörlerin güzel olduğunu, sadece, sadece Ichimoku bulut direncine takıldığını, bulut dışına çıkmaya çalıştığını gö- gözlemledik. Diğer taraftan tüm ortalamaların üzerinde olduğunu, para akış indikatörünün elli seviyesi üzerinde olduğunu gördük. Hissede herhangi bir negatif uyumsuzluk yok ve kırmızı şuradan tepeden gelen düşeni de kırdığını gözlemledik. Ve burada artık düşen yerine yükselen bir trend takip etmemizin daha sağlıklı olduğunu görüyoruz. Bu kırmızı yüksel, yükselen trend üzerinde olduğu sürece stres yapacak bir durum yok. Ve bu kırmızı yükselen trend desteği güncel değerle on dört lira kırk kuruşa denk geliyor. Ve zamansallıkla bu yukarı gider. Şu en diple şuradaki dip bölgelerini birleştirdiğimizde oluşan bu kırmızı çizgi üzerinde olduğu sürece arkadaşlar sıralı hedefler on yedi buçuk, on dokuz buçuk ve yirmi dört lira yatay mavi çizgi hedefleri olacaktır D M R Gıda hissesinde. Gerek D M R Gıda gerekse diğer hisselerde bu şekil daha sık güncel videoların gelmesi için videoyu beğenmeyi ve henüz kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanalın büyümesi ve daha çok insanın istifade etmesi için beğeni ve yorumlarla videolara destek olmanız, etkileşim arttırmanız çok kıymetli. Diğer taraftan henüz abone değilseniz muhakkak abone olmanızı rica ediyorum. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler dilerim.